20-74 Çocuk aldırmak büyük günahtır. Elp Kalpten İman. Çocuk aldırmak büyük günahtır. Çocuk aldırmak büyük günahtır. Çocuk aldırmak büyük günahtır ve Hazreti Allah'ın takdirine tamamen karşı çıkmaktır. Sen verdin ben istemiyorum manasına gelir. Allah verdi istemedin, Allah sana kızmaz mı? Hazreti Allah, C.C., ayeti kerimesinde, geçim endişesiyle fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürüp canına kıymayın. İsra 31, Cahiliye devrinde kız çocuklarını diri diri gömerlerdi, aynı cahiliye devam ediyor, bugün ise daha rahimde iken öldürüyorlar. Bu konu konuşulurken birisi şöyle anlattı. Bir yakınımızın iki çocuğu vardı, üçüncü olunca bakamayız düşüncesiyle kürtajla aldırdılar. Kısa zaman sonra birisi hastalandı öldü, diğeri ise suda boğularak öldü. Bu bir dünya cezası, ahirette ise daha şiddetli ceza göreceklerdir. Bir diğeri de üç kız çocuğum var, dördüncüye bakamam diye çocuğunu aldırdı. Bir de baktılar ki erkekmiş, çok pişman oldular. İşin özü Hazreti Allah'ın takdirine karşı çıkmamak en doğru harekettir. Hz. Allah, C.C., cümlemizi böyle hatalardan uzak tutsun, amin. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.